Yıl buluşma etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Derneğimiz tüzüğünde olduğu gibi kuruluşu amacı genel anlamda Çarşambalıların ve memuriyet vesaire nedenlerle devamlı olarak Çarşamba'da ikamet etmiş bulunanların birbirleriyle tanışmalarına, iyi veya kötü günlerinde aralarında dayanışma ve yardımlaşmalarını sağlamak, sosyal, kültürel ve tarihi araştırma ve çalışmalarını yapmak, ayrıca toplumsal problemlere çözüm üretmek, ihtiyaç sahiplerine destek olmak gibi amaçlarla faaliyet gösteriyoruz. Sizlere derneğimiz 1984 yılında kurulduğundan bu yana olan gelişmeleri çok kısaca anlatmak istiyorum. Derneğimiz 1984 yılının Ağustos ayında gerekli mevzuata uygun olarak müracaatlarını yaparak merhum kurucu başkanımız Sayın Hasbi Menteşoğlu ve 12 arkadaşıyla birlikte bu 12 isim Necmettin Okutken, Haydar Öztekin, Kemalettin Koç, Yüksel Şenel, İbrahim Bulutoğlu, Mehmet Kitapçı, Orhan Atılgan, Uğur Bartın, İbrahim Ekicioğlu, Vural Demirhan, Nafız Erbilgin ve Yaşar Erdoğan'dan oluşturmaktaydı. Yönetim kurulu, ilk yönetim kurulu oluşturarak Eylül 1984 yılında üye kaydına başlayarak faaliyete geçmiştir. İlk önce Osmaniye Caddesi İlk Adım adresindeki binasında faaliyete başlamıştır. 1999 yılına kadar orada faaliyetlerini devam ettikten sonra hemen sol tarafımızda bulunan alttaki binamız satın alınarak derneğimize kazandırılmıştır. Daha sonra 2019 yıllarda da yan taraftaki binamız büyük çoğunluğu satın alınarak derneğimize kazandırılmıştır. Bu derneğimizin kiralanmasında ve alınmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kendilerinden Allah razı olsun. Kıymetli Hazirun, merhum Hasbi Menteşoğlu Başkanımızın başkanlığında kurulan ilk yönetim kurulumuzdan 4 üyemiz şu an hayatta ve sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmektedir. Bu 4 üyemizden şu an Kemalettin Koç ve Haydar Öztekin abilerimiz aramızda bulunmaktadır. Kendilerine uzun sağlıklı bir ömür diliyorum. Bu 4 üyemizden Necmettin Okutken abimiz daha önce planlanmış bir programı nedeniyle il dışında bulunmakta. Yine Yüksel Şenel abimiz de İstanbul'da yaşamakta ve sağlık problemleri dolayısıyla şu an burada bulunamamaktadır.
Kurucu başkanımız merhum Asmi Menteşoğlu'ndan sonra 1989-98 yılları arasında merhum Doktor Erol Uysal, 1998-99 yıllarında diş hekimi Necmettin Okutgen, 2000-2012 yıllarında Doktor Selçuk Dündar, 2013 ve 2022 yıllarında Saadettin Sarıoğlu derneğimize başkanlık görevinde bulunmuşlardır. Bu vesileyle derneğimiz kurulduğundan bu yana başkanlarından, yönetim kurulu üyeleri ve dernek üyelerimizden vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Hayatta olan tüm üyelerimize uzun sağlıklı bir hayat diliyorum.
Konusundaki eksikliklerini giderecek bir etkinlik sağlıyor. Bu konuda ve bunun artarak bundan sonra devam edeceğini umarak burada gördüğümüz Çarşambalı olup tüm Türkiye çapında tanınan, türkülerimizi Türkiye'ye tanıtan çok kıymetli sanatçılarımıza yakışır bir şekilde bu etkinliğe sahip çıkmaya devam ediyor. Ben başkanımız nezdinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. 40. Yılımızın nice 40 yıllara diyorum. Ve geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz sevgili meslektaşım Ömer abim ve sevgili Haluk abi nezdinde Çarşambalılar Derneği'nin ebediyete uğurladığımız bütün büyüklerini rahmetle, minnetle anıyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Doğu-batı ekseninde 60-65 kilometrelik bir alanı kastediyoruz Çarşamba Ovası dediğimizde. Çarşamba Ovası böyle bereketli, güzel, sadece Türkiye'nin değil, yeryüzünün çok önemli üretim bölgelerinden, özel bölgelerinden birisi. Bizler de teşekkür ediyorum Salih abi. Bizler de bu özel bölgenin, bu Çarşamba Ovası'nın şu anda yeryüzünde, şu anda yaşayan insanları, hemşerileri olarak burada Çarşamba Ovası'na karşı, memleketimize karşı, tarihimize karşı ve insanımıza karşı sorumluluklarımız var, görevlerimiz var. Temsil noktasında olan, görev verilen, seçilen, vazife üzerine yüklenmiş kişiler olarak sorumluluklarımız var.